Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta güzel bir deneme yapacağız arkadaşlar. Bugün Mega Kutu ve Efsane Star hediyesi hangisi daha iyi videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bu Mertcan Gezer'in hesabı. Evet arkadaşlar, Mertcan Gezer'in hesabında son mega kutusunu açacağız ve Hükümdar Rico'sunu da çıkartacağız. Bakalım mega kutu mu daha iyi yoksa Efsane Star hediyesi mi daha iyi? Onu göreceğiz bugün. Evet. Etkinliğin bitmesine de 7 gün 22 saat kalmışken son mega kutusunu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak mega kutudan ve gördüğünüz gibi 4 yazdı arkadaşlar. Bir şey yazmadı. Yani mega kutunun o kadar da iyi olduğunu düşünmüyorum ve 6 elmas yani pek bir işe yaramadı. Şimdi efsanevi star hediyesine geçelim. Ve Hükümdar Rico'yu da almış olduk. Gördüğünüz gibi Hükümdar Rico kostümü bu. Bunun renk seçenekleri de var. Lakin bize çıkacağını pek zannetmiyorum. Şimdi efsane star hediyesine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi benim hesabımdayım. Benim hesabımda zaten Hükümdar Rico bitmişti. Ve buradan efsane star hediyesini açacağız. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. 50 krediyi boşa göndermek zorunda kaldım. Ve efsanevi star hediyesine bastık ve sonunda 50.000 kupanın efsanevi star hediyesini açacağım. Ve ne geliyor abi, çok güzel be. Şeytani Sprout kostümü geldi. Tamam eyvallah, benim işime yaramayabilir ama güzel bir kostüm. Çok beğeniyordum bu kostümü. Geçen de alabileceğim kostümler arasına almıştım ve buradan çıktı. Yani benim gözümde her zaman efsane star hediyesi bir tık önde olacak. Her zamanki gibi, yani dediğim gibi hiç tartışmasız ya, çok iyi. Bir de arkadaşlar Baki Can'ın hesabından bir gizemli star hediyesi açalım, bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi de Baki'nin hesabındayız. Onda da 50 kredi harcayacağız. Baki bir şey demez zaten bu konulara. Ve gizemli star hediyesinden de Baki'ye çok güzel bir ödül gelir mi? Gelmedi. Yapacak bir şey yok. Zaten gizemli star hediyesi her zaman kötü. Ben bunu anlamıyorum. Gizemli star hediyesi hiç işe yaramıyor. Bakın destansıdan çıkma olasılığı daha yüksek olan şeyler gizemli çıkmıyor baba. Gizemli kötü ama abi efsane star hediyesinden her zaman güzel şeyler çıkar. Bana şu ana kadar hiç 1000 altın çıkmadı mesela. Öyle düşünün. Hiç 1000 altın görmedim şu ana kadar. Neyse arkadaşlar, ben bu videoda oyumu efsane star hediyesine veriyorum. Siz mega kutumu yoksa efsane star hediyesi mi yorumlara yazarak kendi fikirlerinizi öne sürebilirsiniz. Kendinize bakın. Haydi görüşürüz men.